Herkese selam gençler, ben Elit. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Free Fire'da size mükemmel hassasiyetleri vereceğim. Bunun öncesinde arkadaşlar biliyorsunuz ki Free Fire'a gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldi ve bu güncelleme ile birlikte yine her zaman olduğu gibi hassasiyetleri bir değişti, bir değişiklikler, bir şeyler bir şeyler oldu, hassasiyetlere bozuldu. Yani he, herkeste olmasa da çoğunuzda böyledir. Yani yorumlarda yazın bunu, ben de merak ediyorum. Sizde de öyle oldu mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Neyse videomuza geçelim arkadaşlar. Bu vereceğim hassasiyetleri geçen yıl kanalımın en beğenilen hassasiyetleri olacak. Geçen yıl bu hassasiyetlerini yaklaşık elli beş bin kişi falan izlemiş ve bunların çoğu beğenmişti bu hassasiyetleri. Ben de bunu sizlere vereceğim. Siz de bu hassasiyetlerini tekrardan deneyin. İzlemeyenler varsa o videoyu da zaten tekrardan buradan o hassasiyetlerini vereceğim. Bu hassasiyetleri gerçekten beğenilmişti. Bunu tekrar oynadım, denedim, zaten izliyorsunuz. Neyse sonuç olarak bu videoya çok uğraştığımı bilmenizi istiyorum. O yüzden videoyu likelayın ve kanala abone olun arkadaşlar. Abone olmak gerçekten ücretsiz. Bu sebeptendir ki bana destek olmak için abone olun. Artı olaraktan da abone olursanız yeni gelecek güzel hassasiyet değerlerini de alabilirsiniz ve oyunda bir adım önde olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Haydi bakalım videomuza. Arkadaşlar şimdi hassasiyetlerimize geldik. Hassasiyetimiz genel yüz on altı, kırmızı nokta yüz yirmi dokuz, iki x dürbün yüz dört, dört x yüz on dokuz, tüfek dürbünü yüz yirmi üç, serbest bakışta yüz olacak. Arkadaşlar burada bu hassasiyetleri yeni güncelleme ilk geldiği zamanlarda, hassasiyetler iki yüze çıktığı zamanlarda yaptığımız bir hassasiyet ve bu hassasiyet yüz on altıda genel. Yani gene çok hızlı dönmeyecek ama kafa gidecek bir hassasiyetleri. Bazıları da diyor ki abi hassasiyet hiç dönmüyor, kafa da atamıyorum. Bazıları da diyor ki abi hassasiyet çok hızlı dönüyor, o yüzden kafa yine atamıyorum diyorlardı. Onu siz ayarlayacaksınız zaten. Elinizin de bir ayar olması lazım yani. O sebeptendir ki arkadaşlar bu hassasiyetlerini deneyin. Şimdi bir de atış butonuna geçelim. Arkadaşlar atış butonumuz da burada. Atış butonumuzu otuz kırk beş arası yapacaksınız. Bunu her videomda söylüyorum. Çünkü her telefonun küçük de olsa büyük de olsa oranı benim hesaplamalarıma göre, yani kendi telefonlarımla hesapladığıma göre otuz kırk beş arasıdır ve bunlar gerçekten de işe yarayan atış butonlarıdır. Tablet ne olur tam bilmiyorum, onu kendiniz ayarlayın ama telefonlarda otuz kırk beş arası yapın arkadaşlar. Tablette de otuz kırk beş arası yapın, siz öyle deneyin. Tabletiniz çok büyükse kırk beş yapabilirsiniz atış butonunu. Neyse sonuç olarak böyleydi. Dediğim gibi videoyu, videoyu likelamayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan önceki hassasiyetleri videomu da izleyebilirsiniz. Bir önceki attım. O hassasiyetleri de yeni yaptığım hassasiyetleri. Bu yeni yaptığım hassasiyetleri değil. Zaten videonun başında da söyledim. Bir öncekini de izleyin. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay canımsınız.